Sıradaki hesabımızda da elması aldım. Büyük kutu iki ne abi? iki diyor ya. Uy yedi dedi. yedi dedi arkadaşlar. iki karakter mi? Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve bugün inanılmaz bir işsizlik örneği daha sergiliyorum ve toplamda elli tane ücretsiz mega kutu, yirmi beş tane ücretsiz büyük kutu ve toplamda beş yüz ücretsiz elması toplayacağız. İçerisinden muhtemelen bir efsanevi falan çıkartırız diye düşünüyorum. Yani inşallah çıkartırız. Dedi ve Ender çıkarttı. Olmaz inşallah. Sizce bir efsanevi çıkar mı? Bunu da yorum kısmına yazabilirsiniz ve bu videoya da aşağıdan mutlaka bir tane like atıp bana destek olmayı lütfen unutmayın. Ve bu videoya da sizden elli mega kutu hatırına beş bin beğeni bekliyorum. Aşağıdan bir tane like atmayı lütfen unutmayın. iki saniyenizi alır. Hemen blaxoul hesabıyla lafı uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Şuradan ücretsiz ilk mega kutumu açıyorum. blaxoul hesabında bir şey çıkmayacak çünkü zaten max, ama buradaki ödülleri de toplayalım. Şurada altınımız varmış üç yüz, bunu da aldım. Şunu da aldım ve hemen sıradaki hesabımıza geçelim. İkinci hesabımızda büyük kutuyla başlıyorum. üç yazdı. Bundan bir şey gelmedi. yirmi ücretsiz elmasımı buradan alıyorum. Şuradan güç puanımızı da buna verelim. Şuradan hemen mega kutuyu açıyorum. Bundan maalesef beş dedi. Şuradan üç yüz altını da alalım ve bir mega kutu daha açıyorum. İşte altı dedi. Bakalım buradan bize ne verecek? Güzel bir karakter ver. Haydi güzel bir karakter. Ne geliyor? Chromatic Gale geldi. İnanamıyorum. Chromatic Gale'la başladık. Efsane. Ama ben söylemiştim yani efsanevi çıkartacağım dedim. Yani efsanevi olmasa bile kromatik çıkardık. Bence bu da sayılabilir. Kutu açılımına devam etmeden önce Yemek Sepeti'nden bir sipariş vereceğim. Bu videoya sponsor olduğu için Yemek Sepeti'ne çok teşekkürler. Yemek Sepeti uygulamasını kullanıyorsanız zaten biliyorsunuzdur ama sağ üst tarafta bir tane filtre özelliği var. Ondan bahsetmek istiyorum çünkü gerçekten çok kullanışlı bir bölüm. Filtrelere tıkladığınız zaman mutfak diye bir bölüm var abi. Mutfağa tıkladığınız zaman yemek istediğiniz şey neyse onu seçebileceğiniz ana başlıklar görüyorsunuz. Mesela hamburger, çiğ köfte, işte artık ne istiyorsanız dondurmaya kadar her şey var. Buradan diyelim ki burger yani hamburgeri seçtiğiniz zaman burada farklı isterseniz filtrelerde uygulayabiliyorsunuz. Mesela sadece promosyonlu yani indirimli restoranları da seçebilirsiniz. Filtreyi uygulaya bastığınız zaman da gördüğünüz gibi bulunduğunuz lokasyona yakın olan bütün restoranları filtreleyip size gösteriyor. Ben hamburger sipariş edeceğim ve bunlardan puanı yüksek olan bir restoran seçmek istiyorum. Burger Zoom'u seçelim arkadaşlar. Burger Zoom'dan daha önce sipariş vermiştim ve buradan bir tane trüf burger sipariş edeceğim. Trüf burger gerçekten lezzetli. Daha önce denemiştim. Siparişimizi verdik. Siz de Yemek Sepeti'nin filtre uygulamasını kullanarak bulunduğunuz bölgeye yakın olan yerde hamburger mi istiyorsunuz, pizza mı istiyorsunuz, hangisini istiyorsanız kolay bir şekilde sipariş verebilirsiniz. Ve eğer Yemek Sepeti'nden sipariş verecekseniz açıklama kısmında en üstte Yemek Sepeti'nin bana özel vermiş olduğu linki de bırakacağım. Oradan tıklayıp siparişlerinizi verebilirsiniz. Şimdi isterseniz kutu açılımına dönelim.
Onur'un görevi hesabındayım. Büyük kutu da var arkadaşlar. Büyük kutuları da açacağız. Şuradan büyük kutuyu açayım. Bundan bir şey vermedi. Mega kutu açalım. altı dedi bu arada, bir şey geliyor. Ne geliyor? Abi aksesuarmış lan, beni heyecanlandırdın. Neyse aksesuar da olur. Tamam olur. Hadi şunu şuna verelim. Çok önemli değil. Altını da alalım. Bir mega kutu daha oğlum, bundan bir şey vermedi ve sıradaki hesabımıza geçiyoruz. Başka ücretsiz. Hadi bir de Brock varmış, onu da aldım. Sıradaki alt hesabımıza geçtim. Bir tane burada büyük kutusu da varmış. Büyük kutuyu da açtım arkadaşlar ve şimdi dükkandaki diğer ücretsiz kutuları açmaya devam ediyorum. Bunların tamamı bu arada sıfır hesap. O yüzden içinden bayağı güzel şeyler çıkabilir diye tahmin ediyorum. Çünkü içerisinde altı karakter falan var. Bir şey verdi mi? Abi bir şey verdi. El Primo verdi. Neyse kromatiği en başta çıkarttık ama en azından hani güzel bir kutu açılımı oldu. Öncekilerde çünkü hep Ender Süper Ender çıkmıştı. Bu sefer öyle olmadı. Başka ücretsiz bir de bu varmış. Hadi bunu da alalım ve sıradaki hesaba atlayalım. Sıradaki hesabımızda mega kutuyu açtım, altı dedi. Ver bir şey. Yani bir şey verecek zaten de ne verecek? Poco verdi la. Oğlum Poco verme ya. Poco verme. Biraz daha değişik bir şey ver. Diğer mega kutu. Bundan beş dedi. Bundan bir şey vermedi. Şunu verelim Shelly'e. Bir tane de büyük kutumuz var. Elmasımızı alalım. Altınımızı alalım. Abi inanılmaz ya. Bu kadar fazla ödül. Bir tane de galiba Brawl Pass'te bir ödülümüz daha var. Hadi şu da ücretsizmiş. Abi bu kadar çok ücretsiz ödülü bir arada açtığımı hiç hatırlamıyorum. Bundan da bir şey gelmedi. Büyük kutuyla başlayacağım bu sefer. Büyük kutudan bir şey gelmedi. Elmasımızı alıyoruz. Şunu gene buraya verelim. Mega kutudan beş deme. Mega kutudan altı demen lazım. Bir mega kutu daha, maalesef bundan da beş dedi. Ama ben inanıyorum ya, bir tane daha en azından böyle destansı, gizemli, efsanevi o tarz bir şey bence çıkar. İnşallah çıkar. Elmasımızı alarak başlayalım ve ücretsiz mega kutudan beş dedi. Şuradan altını da ver. Büyük kutuyu ver önce. üç. Bundan tırt. Hadi bir tane ver bir şey. Yok abi bundan da vermedi. Aha geliyor. El Primo geldi. beş demedim abi. beş dedi El Primo geldi galiba. Enteresan. Elmasımızı alalım. Büyük kutudan başlayalım. La oğlum büyük kutu boş çıktı. altı dedi. altı dedi. Rosa geldi. Ender geldi. Yani bu hesapları sadece o bir şey daha geldi ve işte bu Frank. İşte bu Frank arkadaşlar. Sonunda şu alt hesapları iki üç beleş kutu açılımından sonra destansı karakter çıkarmaya başladık. Artık yavaş yavaş açılacak bu hesaplar. Çok çok güzel oldu. Şuradan bir tane daha açtım. Bundan bir şey vermedi ama Frank çıktı, güzel. Sıradaki hesabımızda da elması aldım. Büyük kutu iki ne abi? iki diyor ya. Uy yedi dedi. yedi dedi arkadaşlar. iki karakter mi? İki karakter mi? Birincisi Rosa. Bir tane daha geliyor. Aksesuar gelemez. Bir karakter daha geliyor ve Belle geldi. İnanamıyorum. İkinci kromatiği çıkarttık. İnanılmaz. İkinci kromatik Gale'dan sonra bir de Belle çıkarttık. Şurada bir ücretsiz daha var. Onu da açalım. Yok bundan vermedi. Zaten başka bir şey vermesini beklemiyorum. Bu arada hesapları şöyle göstereyim. altı karakter falan var içerisinde ve Belle çıktı arkadaşlar.
İnanılmaz. Şuradan devam ediyorum. Sıradaki hesabımıza geçelim. Sıradaki hesabımızda da büyük kutuyla başladım. Bu arada bir efsanevi yerine iki tane kromatik çıkartmak da bence güzel oldu yani. İyiydi yani bence. Kötü değil. Şimdiye kadar güzel gidiyoruz. Daha bayağı bir hesabımızda var bu arada. Ve altı mı dedi? altı dedi. Bir şey geliyor. Leon geldi. Leon geldi. Efsanevi geldi. İnanamıyorum abi. Böyle bir şans olamaz. Dünyanın en şanslı kutu açılımı bu arkadaşlar. Kesinlikle dünyanın en şanslı kutu açılımı olabilir abi. İki kromatik bir de Leon geldi. Arkadaşlar böyle bir hesaba Leon çıkar mı ya? Gözünü seveyim. Bak şimdi hesabı göstereceğim. Bir şey daha verdi. Gerçekten Leon çıktı. Bak şimdi. Şuradan ücretsiz alalım. Hesaba bak abi, yedi tane karakteri var. üç, üç tane Ender, iki tane Süper Ender, bir tanesi zaten kupa yolu ve bir tane de Leon. Şuradaki büyük kutuyu da açalım ama daha ne vereceksin artık? Daha bir şey vermezsin. Yalnız en efsanevi hesaplardan bir tanesi bu olacak bence, Aatrox. Efsanevi savaşçı çıkma oranı da yüzde sıfır sıfır beşe kadar düştü. Efsanevi çıkartacağım dedim mi? Dedim. Çıkarttım mı? Çıkarttım. Hatta üstüne iki tane de kromatik çıkarttım. Dur bakalım daha başka bir şeyler de gelir. Yani gerçekten Supercell efsane şekilde bir sürü ücretsiz ödül verdi. Ve bu ücretsiz ödüllerde gördüğünüz gibi kimi hesaplarda çok şanslı oluyor. Kimi hesaplarda da mesela hiçbir şey vermiyor. Bu arada sizin hesabınıza bir şey çıktı mı bu ücretsiz ödüllerden, onu da mutlaka yorum kısmına yazın. Yani sizin hesabınız biraz önce Leon çıkan hesap gibi şanslı bir hesap mıydı? Bu arada iki karakter mi geliyor? Birincisi Rosa, bir şey daha geliyor ve bu da Carl geldi. Tamam, çok heyecanlanmaya gerek yok ama bayağı bir karakter geldi. Bir tane daha mega kutumuz var. Bundan da altı dedi. Ver lan bir Efso. Ver bir Efso. Tıkladım, Jack'i verdi. Neyse olsun, efsanevimizi bir önceki hesapta çıkarttık zaten. Bir iki önceki hesapta. Bu arada yemek sepetindeki siparişim de gelmek üzeredir muhtemelen. O yüzden bir yandan da ona yetişebilecek miyim diye merak ediyorum. Bayağı bir hesabımız var çünkü. Bakalım bu mega kutudan bir şey gelecek mi? Abi bundan maalesef bir şey gelmedi. Burada bir tane ücretsiz kutu var. Bundan veriyormuş. Bundan da vermedi. Dur bakayım, şurada bir tane de büyük kutu var. Bundan ver bari. Oğlum bundan bir şey verdin ama bundan da Rico mu verdin be Kanks? Yapma böyle şeyler. Elması toplayalım. Büyük kutuyu açalım. Kaç yazdı göremedim. Mega kutu altı dedi. Bir şey geliyor. Gene mi Gale geldi? Abi şaka mı bu? İkinci Gale'ımızı çıkarttık arkadaşlar. İki kere Gale çıkarttık. İnanamıyorum. Bir tane daha mega kutumuz var. Yok, bundan başka bir şey vermedi. Daha ne vereceksin gerçi? Hadi şunu da alalım. Yalnız gerçekten İnanılmaz güzel oldu bu. İkinci krom, üçüncü kromatiğimizi çıkarttık. Bir de bel çıkarttık. Elması toplayalım. Büyük kutudan hızlıca devam. Mega kutu ver. Bir yedi yaz, bir altı yaz. Gerçi yedi yazdı daha önce. yediyi gördük. Yok, bu, bu hesapta maalesef bir şey çıkmadı. Şanssız hesaplarımızdan bir tanesi. Büyük kutudan bir şey verir mi? Bundan da Rosa verdi. Çok güzel değil ama idare eder. Ücretsiz elması aldım. Büyük kutudan başladım. Bundan bir şey vermedi. Ver bir yedi. Bir yedi daha ver be. Bir yedi daha görsek güzel olacak.
Bundan da bir şey vermedi. Elması aldım yeni hesapta. Büyük kutuyu aldım. Bir şey gelmedi. Mega kutu beşte. Abi beş dedi ve El Primo verdi yalnız. Bu da enteresan. Demek ki çok az karakteri var. Bir tane daha altı dedi, bir şey daha geliyor ve Rosa geldi. İki tane ender karakter geldi. Elması aldım. Büyük kutuyu tıkladım. Mega kutu ver. Bir yedi ver be. Bir yedi ver be. Bir tane daha mega kutu. Bundan da beş verdi ama Pam çıktı. İnanamıyorum abi. beş deyip Pam çıkması gerçekten enteresan oldu. Elmasla başlıyoruz. Büyük kutuyla devam. Abi şu büyük kutulardan bir şey vermiyor ya. Niye böyle bilmiyorum yani. Büyük kutudan da bir şey verse arada aslında güzel olacak ama maalesef büyük kutudan bir şey vermiyor. Evet, bundan da bir şey gelmedi. Bir de şuradaki kutuya da bakalım. Sanırım bundan. Abi bir şey geldi. Abi bir şey geldi ve Max geldi ya. Abi gizemli geldi büyük kutudan. Şu büyük kutudan bir şey gelmiyor dedim ve Max geldi. Yani başka bir şey istesem olacakmış. Sıradaki hesabımıza geçtik. Bu arada yemek sepetindeki sipariş de geldi. Oğlum üç ne lan? üç dedi. Abi beş dedi bundan da. Ne oluyor? Birinde üç diyor, birinde beş diyor. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Niye öyle dedi anlamadım. Allah Allah, çok enteresan. Bundan bir şey verecek mi? Aha bir şey verdi. El Primo verdi. Sıradaki hesaba geçelim. Elması alıyorum. Büyük kutuya tıklıyorum. Mega kutu. Abi efsanevi çıkarttık. Şimdi bir tane gizemli çıkarttık. üç tane galiba kromatik çıkarttık. iki tane de destansı mı çıkarttık? Bayağı bir şeyler çıkarttık. Ve bir tane de ender. Ha, ender süper enderleri saymıyorum bu arada. Bu kesinlikle dünyanın en şanslı ücretsiz mega kutu ve işte kutu açılımı olabilir. Yani bu kadar çok şey çıkacağını inanın ben hiç tahmin etmiyordum. Hani en fazla çıksa çıksa bir tane işte gizemli ender ya da işte destansı efsanevi bir tane çıkar diye düşünüyordum. Neredeyse dört tane mi çıktı? beş tane mi? Bayağı çıktı. Bu arada videoyu buraya kadar izleyen alfa izleyicilere de buradan seslenmek istiyorum. Kutu açılımına doyduk diye düşünüyorum arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz kutu açılımına doyduk yazabilirsiniz yoruma. Biz de böylelikle kimler videonun burasına kadar izleyen bordo bereli alfa izleyiciler görmüş oluruz. Elmaslarımızı alıyoruz. Büyük kutu olan üç deyince bir anda dedim. Bu arada büyük kutuda otuz beş altından daha az verirse kesin bir karakter veriyor arkadaşlar. Öyle bir durumu var. Bu arada galiba altı dedi ve Poco geldi. Ya Ender Süper Ender'leri saymıyorum arkadaşlar. Artık yani gizemli çıkarttık, efsanevi çıkarttık, kromatik çıkarttık. Onları saymaya bile gerek yok. Elması aldım. Büyük kutu, tırt, mega kutu, tırt. Lan abi tırt diyorum, içinden Poco çıkıyor. Mesela beş diyor sonra Poco çıkıyor. Bu hani az karakter olunca böyle şeyler olabiliyor ama enteresan gene de. Başka şurada ücretsizimiz var. Şunları da alalım. Ücretsiz severim hocam. Yani nerede beleş oraya yerleş. Yine ücretsiz elmaslarımız, ücretsiz büyük kutu. altı dedi bir şey geliyor. Güzel bir şey ver abi. Poco verme işte ya. Daha önce yaptın, kromatik verdin. Efsanevi verdin. Yani daha iyisini yapabiliyorsun dostum. Neden neden? Şunu da açalım. Bundan da başka bir şey vermedi. Elması ver. Büyük kutuyu ver. Mega kutu tırt. Diğer mega kutudan oğlum dört deme lan. Lan dört deme bari. dört değil yani. Şunu da açalım.
Aha bir şey geliyor. El Primo. Neyse. Gazman diyorduk buna. Gazman geldi. Son hesaplarımıza geliyoruz arkadaşlar. Bir şey daha verecek mi? Şöyle güzel bir şey daha. altı dedi. altı dedi ama Jacky verdi. Neyse olsun. Bunlar da sonuçta yani mutlaka çıkacak. En azından onları aradan çıkartmış oluyoruz. Asla ölme diye bir hesabımız vardı. Hatırlarsanız belki daha önce Crow alıp içinde Crow'la öldüğümüz hesap abi. Bu, bu hesap inanılmaz şanslı. Bu hesapta Spike ve Crow vardı galiba. Bakarız şimdi. Şimdi gene açtım. Bu sefer de Frank geldi abi. Ya bu hesap gerçekten efsunlu falan herhalde ya. Çok değişik bir hesap. Bak bir tane de Frank geldi. Sıfır hesaptı bu. Bak şimdi göstereceğim abi. Enteresan bir hesap bu. Ne zaman bir şey atsam mutlaka karakter çıkıyor. Bakın içerisinde neler var. Burada bir tane Spike, bir tane Crow, Colette, Squeak, Mortis, şimdi bir de Frank çıktı. Gerçekten inanılmaz şanslı hesaplardan biri. Ve son hesabımıza geldik arkadaşlar. Önce mega kutuyu açtım yanlışlıkla. Olsun. Şuradan büyük kutuyu açıyorum. Bundan bir şey gelmedi. Mega kutudan da bir şey vermedi. Bu arada Yemek Sepeti'nden siparişim de çok hızlı bir şekilde geldi. Buradan Yemek Sepeti'ne tekrar bu videoya sponsor oldukları için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz, daha fazla kutu açılım videosu istiyorsanız bu videoya mutlaka bir tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer beş bin like gelirse efsane bir kutu açılımı daha planlıyorum. Böyle para yatırıp çok sağlam bir kutu açılımı yapacağım. Aynı zamanda bu tür içerikleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açabilir ve marketten de kod bölümüne her Supercell oyununda Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve açıklama kısmındaki Nonolive canlı yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.